Öldürdüm, katil oldum. Şimdi sıra adamların hepsini bir taşla iki kuş öldüreceğim. Ya oyuna girdim hemen katil oldum. Bu nedir ya, hemen kılıç elimde. Neyse şöyle altına falan toplayayım. Anam, Şerif'i yakalamamam lazım. Ühü. Masum var mı? Hızlıca yakalamam lazım onları. Benim şu anda. Ana bakayım lan. Sen kimsin Şerif? Bu şu anda. Haha. Yakaladım ki. Yakaladım ki. Oğlum birazcık kasıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Heh. Şimdi sıra kimde lan? Sıra kimde? Oğlum dondu. Ha. Peki altına da toplayayım. Abi önceden donmuyordu o kadar ya. Sıra kimde kardeş? Sıra kimde gelsin söyleyin. Aha arkada biri var. Dur lan, arkada biri var. Aha. Kardeş. Dur lan, ben masum. Kaçıyor ya. Arkadaşlar donuyor. Donuyor, ben bunu çözüp geliyorum. Arkadaşlar galiba yapacak bir şey yok. Öylesine oyun çöküyor. Kardeş masumum oğlum, ben masum. Oğlum masum diyoruz ya, anlamıyorlar ki. Aha hanımefendi, abla. Abla masum ya. Haha. Oğlum ya adam öldürdük. Yazık oldu. Ama şuradaki gördü galiba. Neredesin kardeş? Aha orada. Sen gördün mü lan beni? Gel lan buraya. Aha, onu da öldürdüm. Oğlum ya şu anda. Oyuna girer girmez herkesi öldürüyorum. Daha var mı lan biri? Oğlum ya saniye bitmeden adamları öldürmem lazım. Oğlum bak hanımefendi mındar oldu ya hanımefendi. Bakayım hızlıca arkadaşlar. Bir dakikada herkesi yakalayacağım gördüğünüz gibi şu anda. Bakayım burası da boş. Daha var mı? Hadi bir. Anam! Şerifmiş. Anam! Oğlum! Öleceğim lan. Anam anam. Oğlum. Öleceğim. Benim olduğumu biliyor. O zaman. Acım. Anam. Oğlum. Lan zikzak çiz. Vuramayacaksın lan beni. Zikzak çiz, zikzak çiz. Vuramayacağım, vuramayacağım, vuramayacağım. Gel lan buraya. Gel oğlum. Anam. Gir içeri. Oğlum ya adam beni korkutuyor. Gel lan buraya. Oğlum kaç vallahi kaç. Bu beni vurur. Ana. Vurdu ya beni. He, senin yapacağın işi ben. Adam iyi oynuyormuş demek ki. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Vurdu bizi. Aha, arkadaşlar o zaman ne yapalım? Üzgünlük dansımızı edelim mi? Hemen arkadaşlar dans edelim. Ver müziği. He, nasıl müzik ya? Oğlum gördüğünüz gibi mesela dans.
Evet arkadaşlar, bu kadar yeter gördüğünüz gibi, çünkü oyunumuza girdik. Bu sefer masum oldum arkadaşlar. Ulan ilk oyundan gibi bir dakika daha hemen herkesi yakalamak istedim ya. Şerif hep bozdun dikkatimi. Oğlum bir daha katil olsam var ya senin için bitireceğim lan. Şerif olursam katil sen. Vallahi ben öldüreceğim bu sefer seni. Bu sefer senden intikam alacağım oğlum. Bir katil olayım. Kardeş çekil, ben katil değilim burada. Katil kim lan? Anam! Katil kim? Şerif kim? Korkutmayın insanı. Oha! Anam! Kaç! Kaç oğlum kaç. Katil geliyor. Katil geliyor. Şu kapının arkasına saklan. Ana. Beni kimse göremez burada. Kapının arkasına saklamaktan silebilir miyim? Tekrar ver müziği. Ama ben bunu dememiştim. Ama ya ben bunu dememiştim. Siz erik dalına gittiniz açtınız ya. Ben erik dalını istemiyordum ki. Neyse dans dans. Anam. Dur lan, kapat müziği, doğru ya. Katil vardı. Katil duyabilir sizi. Arkadaşlar ben ne yapıyorum ya? Müzik açtım, dans ediyordum. Katil gelse duyacaktım müziğin sesini. Ha, Allah'tan hemen kapattım. Neyse. Nedir bu katil? Oğlum katil kim? Onu da bilmiyoruz ki. O zaman herkesten uzak duracağız. Oğlum kapının arkasından geçemiyorum lan. Heh. Katil kim? Oo, neyse şu altını toplayayım. Biliyorsunuz altın çok lazım. <laughs> Oğlum topla topla ya. Katil gelmiyor. Sonuçta. Şunu da topla. Oğlum zengin ol. Anam. Anam. Ana. Kız bunlar olmuş ya. Oha. Şurada da biri ölmüş. Anam katil kaç. Oğlum katil olan. Kesinlikle katil o. Oğlum adamları öldürmüş. Anlamalıydım, sağ sol yap. Zikzak çiz ya. Zikzak üst kata kaç. Üst kata kaç. Oğlum şerif yok mu? Anam herkes öldü galiba, geliyor. Anam. Lan kardeş kaç oğlum. Geri doğru kaç. Oğlum adam biraz şaşırttım ha. Oğlum ana. Abi. Oğlum. <laughs> Bir şey oldu. Ne oluyor lan? Yaşıyor muyum? Anam yaşıyormuşum ya. <laughs> Ne yaptı bu ya? Ne yaptı? Sorun yok arkadaşlar. Ne yaptı da ne yapabilecek? Oğlum ya o katil öldürdü. Katil kazandı galiba. Bakayım daha kim kazanmış. Anam. Oğlum o kadar kız varmış la. Beni niye kurtarmadınız? Bir kişi kalmış. Ana oraya gitti ama. Bunlar oldu. Kızım kaçsana, bunlar oldu işte zafer. Oğlum bu kazandı ya. Sen nasıl kazandın? Kardeşim nasıl kazandın ya? Ama beni hazırsızlık yakaladın. Adamları görünce keşke kaçsaydım. Yani adamların yerine arkadaşlar kaçsaydım daha iyiydi bence. Çünkü yani öyle olacak falan filan <laughs> neyse. Benim bir tane gizli geçidim var arkadaşlar. Oraya gideceğim. Peki şuradan. Şöyle ifadelerden. Dalgacı geçeyim lan adama. Adamlardan dalga geçtim. Tamam başka ne var lan? Ana neşeyle. Kazanınca neşe yapabilirim böyle. Gülebilirim böyle kaybedince. <laughs> Kaybedince. Tamam şuraya yazacağım. Anam sıkış anam. Arkadaşlar bu gizli geçidi kimse bilmiyor. Sadece ben biliyorum. Şimdi sıra size biliyorsunuz gizli geçidi arkadaşlar. Lütfen yorumlara yazın bu gizli geçidi kim biliyor. Hadi bakalım. Sen ne olacağız bakalım.
Ben yine masum. Daha hangi dünyadayım? Masum oldum. Buradaki öndeki turuncu kazak. Korktum lan. Katil olabilir. Aha ne diyor? Benim adım İlayda. Senin İlayda senin. Anam. Dolabın içine saklan, dolabın içine saklan. Oğlum yakından geldi ses. Vallahi yakından geldi. Şöyle bak. Aha. Çık lan. Altın toplayayım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Altın toplayacağım. Gelen var mı? Gelen yok. Anam! Doğru bilmişim. Turuncu olan katilmiş. Atıyor bir de. Hanımefendi git. Senin yüzünden ben de yakalanacağım. Aa, ana. Mınlar oldu. Kız mınlar oldu. Beni de yakalayacak kardeş. Anam. Hadi lan. Saklandım. Bulamaz beni. Anam. Oha. Herkes gidiyor. Aha. Şurada kaçacak yer varmış. Kaçalım. Oha. Arkadaşlar galiba altıma yaptım. Ana. Aa. Ya. Şuraya bakayım. Vallahi altıma yaptım. Oğlum bu ne ya? Anam. Oğlum ölüyor bunlar. Lan tek ben mi kaldım yoksa? Herkes ölüyor. <laughs> Arkadaşlar çok korkuyorum. Ne yapacağım? Ne yapsam lan? Dalga geçeyim. Oğlum ben korkuyorum. Ne olacak şimdi? Anam. Şerif. Oğlum Şerif varsa korkmaya gerek yok. Ha. Öldürür ki Şerif onu. Ama Şerif ölmesin. Ama Şeriflerin yanına galiba. Şöyle altını toplayarak gideyim. Bunlar burada mı lan yoksa? Aşağı kattılar galiba. Anam! Allah! Öleceğim lan. Oğlum çıkmasaydım. Keşke çıkmasaydım. Anam attı. Vallahi attı. Ölüyorum lan orada. Hızlıca kaç oğlum kaç. Şerif kardeşim kurtarsana oğlum, ne altı eriyorsun? Sağ sol yap, sağ sol yap. Bu atabiliyor çünkü. Lan Şerif vur şunu şurada. Oğlum vur. Vur lan vur şunu. Anam. <laughs> Şerif ne yapıyorsun sen? Oğlum o kadar Şerif varken beni ne vuruyorsun? <laughs> Ya yine öldüm ya. Ulan ben yine öldüm ya. Çıldıracağım. Katil olayım da şunlardan hepsinden intikam alayım. Anam. Oğlum kazandık ya. Oğlum ya şimdi vurmayacaktın onu. Ben ölmeden önce vuracaktın. Ne var ya, ölmüşsün ya zaten. Tamam arkadaşlar sıra. Ulan ya bir kez daha kazanamadık zaten. Ya yerinden çıkmasam kazanacağız da. Ama niye ya, altın lazım bize altın. Ben ondan altın top dedim yani. Öyle şey yapmak istemedim. Şu anda gördüğünüz gibi 97 tane altın var. Ben buradan güç almak istiyorum. Ama sizinle bayağı lazım. Aa, sahte silahlı adamları korkutabilirim. Mesela tuzak 3000 lira. O yüzden arkadaşlar altın toplamamız lazım ya. Altın toplamam lazım benim.
Benim kesinlikle altın toplamam lazım. Neyse. Hop, siz arkadaşlar like atın, videoyu beğenin, abone olun, bildirimi de açın. Biz o zaman hemen katil olup gelelim. Tabii katil olabilirsek. Hadi bakayım. Hadi bana başlasın sıradaki oyunumuz. Hop hadi ne <laughs> masum. Oğlum ya yine masum ol. Ana yer bulmadım mı daha? Oha gizli geçit buldum. Anam oğlum abi bir tane daha gizli geçit buldum. Şu anda çok tuhaf yerlerden gidiyorum. Televizyon izliyorum. <gasps> O ses nereden geldi? O ses nereden geldi? Televizyon açmaya girdim lan. Oğlum o ses nereden geldi ya? Anam. Aa, Şerif de öldü. Kesin Şerif de öldü. Kesin. Aa, ölmemiş galiba. Bakayım. Şöyle. Buradan çıkayım. Anam. Orada biri var. Gidiyor. İn biraz. İn biraz. İn biraz. Oğlum ya. Anam orada elinde o vardı. Niye bunlar hep benim yanımda oluyor? Oradan kaçmam lazım. Oha ya. Çok güzel. Etraf çok kötü karıştı. Kaç kaç kaç. Çık bak şuradan. Of ya, anam. Oğlum katil kız ya kız. Oğlum bıçağı bırak ya senin. Anam turunculu. Anam katil. Kaç oğlum katil oymuş ya. O da gitti. Ulan artık beni sinirlendirdiniz. <laughs> Sinirlendiğim için dans edeceğim. Tamam şöyle dans edeyim. Sinirlendim çünkü. Ver lan müziği. Ve arkadaşlar size müziği ver dedim ya. Bu ne ya? Bu ne arkadaşlar ya? Size müziği ver dedim. Oğlum dur la dans edeyim şurada. Ha size müziği verin dedim yani. <laughs> Arkadaşlar müziği verememiştim ben bunlara. Bunlar yine ev salonu verdi bana. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Tamam. Oo tamamdır. Şimdi sıra arkadaşlar katil olma zamanı geldi. Lütfen katil olayım artık. Oğlum katil olayım. Sıkıldım ya. Kardeş ne dedim, Medine tamam dedi. Oğlum merdiven sandım onu. <laughs> Neyse şu artı işaretine basınca ne oluyor? Ana burada arkadaşlar varmış. Neyse. İlla şu deliğe. Oğlum giremiyorum. Oğlum kilo almışım giremiyorum ondan. Tamam lan. Hadi daha başlatın artık maçımı. Hemen maçımız başlasın. Bu arada arkadaşlar bu son oynayışımız olsun artık. Hadi. Anam katil oldum. Son arkadaşlar sessiz olun. Bu sefer arkadaşlar rekor kırmaya çalışacağım. O ana. Burada ne? Oğlum bomba var. Bomba varla öldürmeyin insanı, tuzak var. Bu sefer rekor kırmaya başlayacağım. Hemen. Al sana. Oğlum adam ölmedi ya. Aha öldü öldü. O da gitti. Oğlum bütün hepinizden intikamımı alacağım lan. Gel lan buraya. Lan gel oğlum. Al sana da. Sen de gittin. Tamam direkt 3 kişi gitti. Sen de gel kardeş. Oradan dolaşacağız. Ve burada önüne geçebilirim. Sen mi öldürmüştün lan beni? Evet yeşil kılıç var. Buydu buydu. Gel lan buraya. Sen gördüm. Öldüreceğim lan seni. Turunculuyu da öldüreceğim. Aa. Anam ölmedi. Vallahi ölmedi. Oğlum. Şuradan önüne çıkayım.
<laughs> Oğlum adamın önüne çıktım ya. Çok güzel bir tuzak. Anam. Oğlum Şerif var. Şunu hemen öldür. Bak öl. Yaklaşma Şerif, öldürürüm. Aa, demiştim sana. Tamamdır. Bu sefer ölmeyeceğim ya Şerif'e de. Ölmemem lazım. Daha var mı, daha var mı insan? Şöyle bakayım. Oha, oğlum adamı. Anam. Arkamdan biri mi takip ediyor? Ha, gelin. Gelin lan. Anam öldüm. Vallahi öldüm. Şerif'i öldürdüm. Silahını kimse almaması lazım. Anam Şerif'in silahı. Gel lan buraya. Anam Şerif'in silahını alacak. Aldı. Oğlum şimdi öldüm. Şimdi öldüm işte. Kaç lan. Oğlum. İşiniz bitti lan. Gelin lan buraya. Anam. <laughs> Oğlum ya. Nasıl vurdun beni? Ya katil olunca da ölmek istemiyorum ya. Bunlar nasıl oynuyor? O silahı aldırtmayacaktım adam. Ya vuramıyorum ki ya. O kadar üstünden geçiyorum, vuramıyor. Arkadaşlar bu son oynayışımızdı. Yapacak bir şey yok ya. Katil kimse öldürmedik. Ama bir sefer öldüreceğiz arkadaşlar. Onun için videoyu beğenin. Like atın. Hadi bakayım arkadaşlar. Benim bütün kanalımdaki videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.